Bak bu ne abi?
Ne bu? Ne bileyim oğlum. Ya senin ağzın zekalı ne yaptın ya?
O ne biliyor musun abi? O atom bombasıydı işte.
Hello bitches.
Sabır ver ya. Oğlum ne oluyor? Bir şey düştü.
Selamun aleyküm beyler.
O abim işte.
Niye üstüme düşmeye çalışıyor? Ya.
Oğlum görmedim bile seni. Sus.
Aa!
Köylü. Kadir hoş geldin kardeşim.
Oğlum ağzın gözün kan olmuş, git bir sil ya.
Canım. <laughs>
Friend abi. Friendly damage bak. Ben on bir Bilal'e baksana. Ya bak ya şak.
Bilal'e on bir bin altı yüz. <laughs>
Şak.
Allied destroyer has joined squadron.
Beyler üşüdüm ya. Üşüdüğün gemi de ayrı bir büyükmüş ha.
Engaging orbital thrusters.
Kardeşim şuraya yeni mekan açtım.
Bu ne oğlum? Eşo.
Ekranlar yeni.
Setup kurmuşsun, ekranlar yeni.
Aynen abi. Yeni aldık.
Setup Erener.
Orbit synchronized.
Kravramı. Her adam ne
Yakarım lan bu gezegeni. Yakarım. Yakarım bilirsin.
Amına koyayım bizi yaktın abi.
Reşidim, Reşidim. Oğlum oğlu. Oğlum bu ne? Bir sürü geliyor.
<laughs>
Aa, sen olmaz.
Ee sen beni çağırmadan ben gelemeyeceğim şimdi.
Öyle mi oldu?
Abi.
Neredesin?
Yo gelebiliyorum tamam.
Ya oğlum o zaman.
Ondan sonra.
Lan Titan burada! Kadir kaç!
Ondan avradın o ne?
Kaç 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 Kadir kaç!
Bu ne? Bu ne? Adam elliyor beni.
Kadir kaç!
Hadi sample var alın onu.
Kadir!
Ben o sample'ları bırakmam.
Diyoruz kırk iki kill. Gerizekalı Bilal'den fazla vurmuşum. Kanka rahat takılamıyorum. Sürekli ölüyorsunuz. Olmaz. Abiler. Ya oğlum bak üstüme atmayın ya.
Kanka.
Bu ne lan?
Ver abi.
Atla şunun üstüne atla.
Ya senin.
<laughs> Ya abi ne yapıyorsun? Bak böyle troll olacak ya.
Böcekler geliyor.
Oo, oo.
Oğlum reinforce'umuzu harcamayın lan boşa.
Ya oğlum.
Charger öldü. Koru beni, koru beni.
Charger öldü mü?
Kadir koru beni. Mermi değiştiriyorum.
Ölmemiş. Sen kimsin? <laughs> Önündeyim. Ne ezberleyeyim var ya. Aşağı aşağı yukarı sağ. Bu e, kesin hatırlarım.
Olur.
<laughs>
Charger. Demokrasi! Tamam tamam öldüler, atma lan. Lan buraya niye attın? Ne yapıyorsun oğlum? Salak bir de lan herifi de öldürdü, kendini de öldürdü ya. Şunu köpeğe alın biriniz istiyorsanız. Eleman köpek attı.
Çocuk öldü lan. Çocuğu kaldırın.
Ay köpeğine tüküreceğim Bilal, köpeğini.
Ona ona vurdun arkama bir şey düştü beyler.
Suratıma suratıma petrol yağıyor ya.
Alabilir miyim bunu?
Hayır.
Saplıyor oğlum. Al işte mermi o.
Hayır diyor bir de. Ya bak.
Bilal'e yardım et, Bilal'e yardım et. Bütün sample'lar Bilal'de.
Gel gel Bilo gel.
Binin şu lanet gemiye gidelim hadi.
Ben de geliyorum. Beni de koru, beni de koru. Ben de geliyorum. Soldayım. Atla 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 atla. Gemiye koş, gemiye koş. Bir anda dön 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 dön. Squad dön, squad dön. Dön dön. Çat ana dön.
Lan kim vurdu bana?
<laughs>
Oğlumun oğulları. Oğlum vurmayın lan.
Öldürmeyin lan kendinizi. Oğlum ne yapıyoruz?
Ya.
Lan!
Ya ne yaptın?
Bırak.
Statik hançer.
Sıkamıyor.
Bırakman lazım oğlum. Charge'layıp bırakıyorsun.
Bok gibi bir silah verdiniz bana ya.
Oğlum sen flamethrower'ı niye bıraktın ki? Bilal'i niye dinliyorsun ki oğlum? Sen yanlış kişiyi dinliyorsun ya.
Ya salak Bilal beni hype'ladı ya.
Abi.
Kadir göt müsün ya?
Bak U F K geldi. Statik hançer dedi. Anlattı kısaca sana şeyi. Silah.
Ya beceriksiz şey oynayamıyorsa ben ne yapayım abi?
Boğa Bilal ne oldu? Kelimeyi niye değiştirdim bir anda? Karşıda karşı karşı.
Rahat rahatta kal. En sevdiğim şu böcekleri yakma.
K üç kim?
Titan! Titan!
Nerede nerede nerede?
Kadir tam kafasına.
Anana vurdunu bu ne?
Sık sık yapıştım sık. Sık.
Ha, yanlış attım, yanlış attım.
Sık. Kaç! Kaç!
Oğlum Bilal Bilal.
Aa, değmedi valla.
Değmedi lan.
Değmedi.
Kaç bir daha kaç. Sık.
Oğlum doldurmuyor.
Arkamda.
Yardım edin. Ya ne şimdi?
Ya amına o Eagle'ın atanın ta anasına avradına ayrı söveceğim. Ha Eagle değilmiş lan, lazer atmış. Neyse yine de söveceğim.
Sakin ol lan. Eagle'ı niye attınız lan?
Oğlum mermim kalmadı ya.
Say hello to democracy.
beş yüzü kim attı? Oh!
Killed by Komtum.
Killed by Compton.
Ah.
İmparator. Adam ellerinden beri yolum uzaktan beri.
Neci laf dedin lan?
<laughs> Bilal'le salak gibi yürüyor o zaman.
<laughs> Ya
Ananı avradını.
O neydi?
amanın ne abi o.
Oğlum Hellbomb varmış orada. <laughs> Oğlum kim beni elektrikledi lan? Bilal atma oğlum, bana sekiyor.
Ben yanında değilim be.
Oğlum ondan sekiyor bana.
Lan yanında değilim ben.
Oğlum elektrik çarptı beni. Kim aldı o elektriği?
Ben. Baktım Bilal'i suçluyor, sustum ben de.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Allah.
Kaçıyor.
Oğlum benim. <laughs> Traitor diye. Oğlum hain diye beni bombalıyorlar lan.
Pardon.
Ama vuramıyorlar salaklar. Tamam Titan'ı vurdunuz. Sıkmayın artık. Özür dilerim. Sıkmayın artık.
Burayı nasıl tamamladık lan?
Ne zaman?
He oğlum.
Ulan
Baba bana gelmesene Titan.
Benim üzerime yürüdü gitti
on sekiz yirmi.
Baba bana gelmesene baba.
lan. Bir Titan daha geldi.
Ne?
Abi ben Reinforce çabuk Reinforce.
İki Titan var.
Reinforce.
Oğlum beş yüzü kim attı oraya? Hayır. Al.
Reinforce.
Oğlum sus, Reinforce deyip durma. İkinci silah şey üçüncü silah ne var sende?
Grenade launcher var.
Kra kaskı düştü elimden kaçın.
Kadir bizi nasıl öldürdün oğlum burada?
Kaçın kaç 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 kaç.
Lan!
Grenade launcher mı sıktın bize?
Lan! Ya ufuk ufuk.
Lan
Kadir bize
<laughs>
beni öldürdü.
niye grenade launcher atıyorsun?
Kanka elimde tabancayla adam öldürmeye çalışıyorum ya. Süpürgeyle adam öldürmeye çalışıyorum ya. Bunun da mermisi bitti beyler, yardım edin.
Charger geldi. <laughs> Kadir F F'ye basabilirsin.
<laughs> Reşit gel. Reşit bir yumruk. Bir yumruklarım kaldı. <laughs> Ya Reşit.
Ulan burada mıydın? <laughs> Pardon. Bilal geliyor musun?
Hayır.
Gel. Seni bekliyoruz. Aldın mı sample'ları?
Hayır.
Nasıl hayır lan? Supply'ı da mı çağırdın oğlum?
Kanka nasıl değiştirmem lazım? Ananı bacını.
Ulan kim sıktı bize?
Eyvallah. Ufum. Ufum eyvallah.
Ben atmadım.
Eyvallah eyvallah kanka.
Yemin ederim atmadım.
Söyleme söyleme, biz havada görürüz.
Arkadaş.
Atmadım.
Bu ne oğlum? Friendly Fire damage'lere bak, sıfıra.
Evet şimdi bak sıfır yazar ya. Aynen. Friendly Fire sıfır değil mi? Aynen. Ben on bir aynen.
Ya Kadir bizi <laughs> Grenade Launcher'la öldürdü. on bir mi vurmuş?
Oğlum benim bir lan. Herhalde Kadir sana sövdüm, o hasar olarak gitti sana.
Bilo ne ara ölürsün kanki tahmini.
<laughs>
<laughs> Senin silah.
Cluster atıyorum.
At hadi ya. At at.
Atma atma. Bir şey atma ya.
At hadi at. İçine girecek öyle.
Oğlum ben de anladım. Ben de anladım.
Tüm killleri aldım. Tüm killleri aldım. Sorun yok.
Ya işte K üç tam bir mal. Bak.
<laughs> Ne oldu bana?
<laughs> Bilal uçuyor havada salak salak.
Eyvallah.
Ben bilerek yanıma attım da seni.
<laughs> Senin salaklığın.
Vaa uçtum! Hayır! Gir lan içeri. <laughs> Tesla'yı öldü Bilal.
Adam öldü kanka ya.
<laughs> Bilal Tesla'yı öldü.
<laughs>
Iskaladı Bilal. Buna kodumu çocuğu.
Ne yapıyorsun abi sen?
<laughs> Lan sen sen miydin lan o?
Sen ne yapıyorsun?
Ben adam zannettim, düşman zannettim.
<laughs> Ya, ya yalancı seni.
<laughs> Vallahi düşman zannettim ya.
Sen var ya.
Kodumun böcüğü. Bilal değildi değil mi bu?
Böceğe vurun.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Böceğe vurun. Böceğe vurun.
Bilal sen de bütün herkesin arasında mermi değiştiriyorsun lan.
Harbiden moruk yere yatmış mermi değiştiriyor lavuk ya.
Kanka tam içine sokman lazım.
Atamadınız.
Attım.
Lan Charger Allah! Oha! Ezdi bitirdi beni.
Beni koru.
Titan'ı aldım.
Bravo.
What the
Yav.
Ya.
fuck? Ne
Kim o?
Hangi malo?
yaptınız lan?
Kim o?
Hangi malo?
Ne yap?
Abi.
Ne, ben orada bile değildim oğlum. Ben başka bir yerdeydim amına koyayım.
Bilal yeter Bilal.
Lan koca Titan'ı.
Yetişemeyiz, yetişmeye de.
Bir tane daha çıktı, koşun. Arkanıza bakmadan koşun.
Dayı biz yüz adım atıyoruz. Adam bir adımla hepsini kapatıyor. Nasıl koşalım ki?
Abi dolanamayacağız. Dolanamayacağız.
Var var, daha yirmi saniye var.
O zaman heyecan yaratma. <laughs> Herkes Kadir abi kaç giriyor oraya.
Bu ne?
Helikopteri bekle, boş ver.
Aa, bir şey diri çıkıyor. Çağır geldi arkamızdan. Bilal, Bilal, Bilal. Bilal.
Geldi geldi geldi. Yarat geldi.
Ben öldüm.
Oğlum Ufuk o ne? Charger, Charger. Beyler yardım edin.
Biriniz binin ya. Yeter.
Koş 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 koş.
Trip atıyorum.
Bir, bir, sen ne tripler bugün, ne hayırdır birader? Ne oldu sana?
Birader bir dakika içerisinde dört kere öldürmek nedir bir insan ya?
Ya de koşuyorum, böcek ordusu var, bilmem ne var.
Hiç sarıl, hiç bakma Bilal bana.
<laughs> Nasıl trip atıyor bak bak.
Aa.